Take off. Yürü, yürü.
Ya Allah.
Ulan kamerayı düşürür.
Gel yeğenim, gel yeğenim, koş yeğenim, koş yeğenim, koş yeğenim. Koş. Bekle, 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 bekle. Yürü altına yürü. Koş. Koş yeğenim. Koş, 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 koş.
Aa, hiç korkmadım.
Yürü lan. Otur. Kendini aşağı geri yatar mısın?
Düşmez mi yere?
Aşağı doğru.
Ay inanmıyorum. Uçuyorum havalarda. <laughs> Murat abi bunu düşürsen ne olur? Bak sakın döndürme ha. Ay. Ya Murat abi yapma, korkuyorum. Bu köyde birileri var mı acaba?
Var.
Ne ki? Çok alçaktayız.
Dağılak aşağı doğru tut kamerayı.
Murat abi niye bu kadar alçak? Değil mi Ece?
Evet.
Vallahi de.
Evet.
İneceğim zaman ne yapacağım?
Ben sadece kamerayı biraz yukarıda. Ayağını biraz kaldır havaya.
Hı. Koşacağım indiğim zaman söyle ki.
Bekle. Ayağa kalk. Kalk ayağa kalk.